Arkadaşlar iyi misiniz? Evet, merhabalaşmış mıyız sizle? Selam, kolay gelsin. Buradan Çatalada'ya hareket edeceğiz. Şu anda belediye personeliyle beraber yanımızda sekiz otelimiz ve iki de marina temsilcimiz var. O arkadaşlarımızla beraber Çatalada'ya gideceğiz ve Çatalada'daki hem çevre kirliliğine hem de sahildeki endemik bir tür olan kum zambaklarına dikkat çekmek e, istiyoruz. Burada yapacağımız çalışma tamamen kum zambaklarının korunması ve aktarılması içindir. Kum zambakları endemik türlerdir. Bodrum'un bazı bölgelerinde olur. Daha çok Çatalada'da, Kargı'da, Akyarlar'da, e, Ortakent'te, Yahşi sahilinde e, kum zambakları vardır. Bunlar korunması gereken türlerdendir. Ama sadece kum zambağı değil tabii ki burada hedef. Bütün Bodrum'un korunması ve e, doğal güzelliklerinin gelecek nesillere aktarılmasıdır. Bu çalışmaların aslında vermek istediği mesaj, mesaj tamamen budur.
Bütün Akdeniz ülkeleri, Yunanistan'da, İspanya'da, Portekiz'de her yer.
Yer var. Yani dağınık olsa da hiç olmazsa böyle taşla falan belirlenmesinde fayda var.
Gümüşlük'te var.
Oralarda hep
Ama içini temizlesek ya. Bir dakika.